Öncelikle melysid.com'dan herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Ben Canel. Umarım çok çok iyisinizdir. Umarım hayatınız, hayat enerjileriniz gayet yolunda ve iyi bir şekilde ilerliyordur demek istiyorum. Tabii ki binlerce kez Melysid'e hoş geldiniz. Sizler sayesinde tekrardan yıldız yorumcu oldum. Tekrardan detayları sizlerle okumaktan yüksek enerji aldığımız bu dönemde bir araya geldik diye düşünüyorum. Bakalım bugün şuna bakmak istiyorum. Sizden sonra ne durumda, ne hissediyor, nasıl bir ruh hali içerisinde, bunları sizlerle inceleyeceğiz. Odaklanalım ve unutmayalım, bu bir kolektif açılım. Biliyorsunuz sesli arama seçeneği geldi. Onun dışında çok hızlı dönüş yaptım. Mesajlı bakımlar var ya da sesli bakımlar, klasik sesli bakımlar var. Üçünden de melysid.com'dan bana ulaşıp Canel ismiyle çok uygun miktarlara faydalanabilirsiniz demek istiyorum. 24 saat sizleri yıldız yorumcu olarak bekliyor olacağım net tarih detaylı yorumlar için. Hemen sizden sonra ne durumda aslında buna baktığım zaman Tılsım dokuzlusu, Değnek Prensi, Kupa Kralı ve Araba kartı. Şimdi arkadaşlar burada sizden sonra aklınızda ve kalbinizde olan kişiler bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Yani hayatlarının gidişatı, hayatlarının enerjisi, genel akış, bunlarla ilgili bu kişilere baktığım zaman bizlere şöyle bir potansiyel, şöyle bir etki ve enerji alanı veriyorlar. Onlar için şu an hayatları bir şekilde devam ediyormuş gibi gözükebilir. Ama burada baktığımda aklınızdaki kişilerle zaten yaşadığınız kopma durumunda şunu net söyleyeceğim. Lütfen dikkatli dinleyelim. Bir kişi ya da kişiler veya durum sebebiyet vermiş. Yani burada aklınızdaki kişinin sizden gitmesi ya başka birine ya da başka bir takım durumlara odaklanmasından, yönelmesinden kaynaklı veya başka birilerinin ailedir, arkadaştır vesaire sebebiyet olmasından kaynaklı, sebebiyet vermesinden kaynaklı olmuş ama aklınızdaki kişiyle ilgili aslında aklınızdaki kişinin şunu verdiğini görüyorum. Giderken kendinden çok emin bir şekilde gitmiş. Yani bu böylesi daha iyi olacak, böylesi daha farklı olacak, daha güzel olacak. Bu tarz bir takım düşüncelere, duygulara girerek gitmiş diye düşünüyorum. Ama burada aklınızdaki kişiyle ilgili baktığım zaman her ne kadar kendisinden çok emin bir şekilde, her ne kadar kendisini böyle çok fazla hani nasıl söyleyeyim, sağlam bir yere gidiyormuşçasına sağlam adımlarla ilerlercesine gitse de burada güncel enerjide baktığımda size karşı sizden sonra pişmanlık, duygusal boşluk, duygularında bir takım artışlar gibi enerjiler fazlasıyla söz konusu olmuş diye düşünüyorum. Bu anlamda aklınızda kişinin size karşı verdiği potansiyele baktığım zaman bence çok da yükselmiş. Duygusal olarak, enerjisel olarak çok da belli miktarda böyle artık size karşı daha sağlam düşünceler içerisinde dalmış birini görüyorum. Ve burada Kılıç Yedilisi, Tılsım Prensi, Tılsım Yedilisi ve hemen bir kart daha alacağım. Kılıç Üçlüsü. Yani burada üçüncü kişidir, üçüncü faktördür. Aranıza soktuğu şey her neyse onun fazlasıyla pişman olmasına sebebiyet vermiş. Burada sizler için ilahi adalet son derece iyi bir şekilde tecelli etmiş. Çünkü ben bu ayrılığa baktığımda size karşı, aranızdaki bağlantıya karşı, belki de bu sevgi ilgi durumuna karşı düşündükçe ne kadar fazla haksızlık ettiğini fark eden, ne kadar fazla yanlış davrandığını fark eden bir eril profilin karşımızda olduğunu görüyorum. Bu yüzden duygularıyla ilgili, hisleriyle ilgili size karşı kendisinin sunduğu potansiyelle ilgili çok da bir sıkıntı görmüyorum. Aslında bu dönem Tılsım Prensi ile birlikte bu kişinin tekrardan ciddi adımlar atmayı düşündüğü de bir dönem olmuş. Yani sizden sonra sessiz kalsa da hayatına devam ediyor gibi gözükse de burada ilahi adaletin destek olmasıyla birlikte sürekli olarak siz düşünen, eskisinden daha çok merak eden ve kaybetme korkusuyla birlikte stalk enerjilerini çok fazla veren bir kişi karşımızda diye düşünüyorum. Ama ölüm kartı şunu gösterir, sizin için bir şeyler bitmeden bu kişi de bir adım atacak. Yani burada benim için net olmak, tarih vermek çok önemlidir ki bilenler bilir. Özel açımda tabii ki daha net, daha detaylı size özel tarihler alıyoruz. Ulaşabilirsiniz bana 24 saat. Ama burada en azından şunu söyleyeyim. Birçoğunuz 18 Ağustos tarihine kadar kartların ihtimalleri ve olasılıkları dahilinde çok çarpıcı ve radikal adımlar almaya hazır olmalısınız. Burada çok kötü hisseden, artık bir şeyleri düzeltmek isteyecek, bir şeyler konusunda artık sizle ilgili çok büyük farkındalıkları kazanmış ve yaptığı hatalar, dış faktörleri ilişkiye dahil etme, olması gereken dengeleri olması gereken şekilde sağlayamama, bu gibi hataların sonuçlarını fazlasıyla ödemiş bir şekilde karşınızda birini göreceksiniz. Hiç ummadığınız şeylere hazır olun. Af dilenebilir. Onun dışında hani özür dileyebilir. Bir şekilde sizin için çok büyük çaba gösterip ani bir takım hamlelerde, ani bir takım adımlarda bulunabilir diye düşünüyorum kıymetli arkadaşlarım. Hemen farklı destelerden alacağım. Bana Canel ismiyle melysid.com'dan ulaştığınızda rica edin. Farklı destelerden sizler için alırım.
Evet, değerli. Yani diyorum ya, sizler artık onun gözünde sizden sonra yaşadıklarıyla, yaşayacaklarıyla altını çizelim. Çok değerli bir konum, çok iyi bir konum, çok çok farklı, çok çok başka bir konuma doğru ilerlemişsiniz gibi gözüküyor. Ve bunun akabinde baktığımda ikinizin arasında zaten bir şeyler artık siz beklerken onun için süreç hala arkada işliyor. O yüzden bu sürecin akabinde değerinizi anlayan ve artık bu sessizliğin sonucunda kader, ilahi adalet bu gibi temalarla birlikte sizlere tekrar muazzam geri dönüşler yapabilecek birileri karşınızda olacak. Bu anlamda da bakarsak çok da fazla bir şeyleri sorgulamayın, çok da fazla bu dönemleri düşünerek geçirmeyin. Zaten sizleri alıp bir dünyadan bambaşka dünyaya götürecek bazı adımlarla bu kişiyi karşınızda bulacaksınız. Sizden sonraki pişmanlığını, üzüntüsünü ve hayatın ona öğrettiklerini net bir şekilde göreceksiniz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle iki tane konuşma kartı alıyorum. İstediğinizde niyet edebilirsiniz. İsterseniz her ikisine de niyet edebilirsiniz demek istiyorum. Bakalım konuşma kartları bizlere neler söyleyecekler değerli dostlarım. İlk olarak birinci kartı seçen arkadaşlar için mutsuzum. Yani sizden sonra çok da güzel denk geldi. Çok da mutlu oldum. Sizden sonra çok mutsuz olan, sizden sonra birçok dengeyi sağlayamamış, sizden sonra hayatını iyi bir şekilde idame ettiremeyen birini karşımızda görüyoruz. İkinci kartı seçen arkadaşlar için şöyle alalım. Şu an bir ilişkiye hazır değilim diyorum ya, şu an bir şeylere hazır henüz değil. Ama emin olun bu süreç ona çok öğretici olacak. Aldık kabul ettik diyelim. Binlerce kez şifa olsun. Melysid.com'dan net tarih sizlere özel yorumlar için Canel ismiyle bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.